Evet, futbol nihayetinde sadece bir oyun ve hayatta daha önemli şeyler de var. Tabii önümüzdeki 2 saat hariç şu an önemli olan tek şey bu karşılaşma. Tarihi Spotify Camp Nou'nun Barcelona'yı yeniden bağrına bastığı bu önemli karşılaşmada bu manzara gerçekten görülmeye değer. Tribün kapasitesi yaklaşık 100.000 koltuk. Koltukların hepsi de tıklım tıklım dolu.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Barcelona Milan'a karşı. Evet Müjdat, Ji-sung Park'ın Asya'dan çıkan ah büyük hata, penaltı. Takım için 11 metreden müthiş bir fırsat. Evet, karşılaşmanın en önemli anı. Ve topu ağlarla buluşturuyor. 1-0. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Kaleci bu kadar erken davranmasaydı şansı olabilirdi.
Açılışı erken yaptılar.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Barella kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Tadic. Güzel bir müdahale. Tempo yükseltebilirler. Ji-sung Park. Eden Hazard. Ji-sung Park şimdi. Önemli bir müdahale. Kenan Yıldız. Çok önemli bir müdahale. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Top şimdi Harry Kane. İşte şu! Başarısız bir deneme.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Kenan Yıldız. Can sıkıcı bir durum. Daha iyi paslar gördük. Kylian Mbappe aldı topu. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Eden Hazard ilerliyor. Topla buluşan Harry Kane. Ji-sung Park.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Pas isabetsiz. Barella sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. Yakalayabilir. Çok güzel gördü. İçeriyor. Müthiş bir kafa. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Top şimdi Harry Kane'de. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Top şimdi Harry Kane'de. Güzel oynadı. Zeki Çelik. N'Golo Kante. Milan paslarla ilerlemeyi deniyor. Barella.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Nicolo Barella şimdi. Net ve isabetli paslar. Barella. Orta geliyor. Ustaca müdahale. Çok etkileyici.
Sol taraftan bir şeyler yapmayı planladıkları ortada. Barella ciddi anlamda etkili bir performans sergiliyor. Maçın anahtar isimlerinden biri olacağı belli. Evet, savunma için zorlu sorular ortaya çıkıyor. Cevapların da hemen gelmesi gerekiyor.
Van Dijk. Zeki Çelik. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Sol kanada oynadı. Geri ortaya yolladı. Lionel Messi takım arkadaşını yolladı. Evet, top hareketlendi. Kane topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Milan araya 1-0 önde girmek istiyor. Kenan Yıldız. Eden Hazard.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Topla buluşan Harry Kane. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Ji-sung Park şimdi fırsata dönüşebilir. Tadic. N'Golo Kante.
Habrá un minuto de descuento.
Kylian Mbappe aldı topu. Hemen müdahale etti. Hakimi. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Büyük bir mücadeleye tanık olduğumuz ilk yarının ardından fark yalnızca bir. Keyifli bir karşılaşma.
Se informa a los espectadores que deban abandonar el estadio en coche de que se espera tráfico denso tras el partido.
Harika bir 45 dakika izledik. Bol tempolu ilk yarıda iki kalede de güzel pozisyonlara tanık olduk. İzlemesi gerçekten keyif vericiydi.
Por favor, circulen con precaución.
Milan ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti.
İkinci yarı başladı.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Kane!
Belli ki risk alacak havada değil.
Nico Schlotterbeck. Rice kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Yok diyor. Nefis bir müdahale. Rice. Barcelona isabetli paslar yapmayı başardı. Kane. Zeki Çelik. Tadic. Virgil van Dijk topu aldı. Ruben Dias. Omuz omuza, göğüs göğüse oynamayı seven bir isim. Kenan Yıldız. Seri paslaşmalar iyi okudu. Etkili bir hamle. Yola devam. İşte şans. Muhteşem. Üst düzey bir bitiriş. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Futbol basit bir oyun. Golcünün görevi boşluk bulmak. Az önce de tam olarak bunu yaptı.
Ve ikinci golünü atıyor. Milan cevapsız kalan iki gol attı. 2-0.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Se va a realizar un cambio de jugadores.
Milan gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
La asistencia a este partido
Rice
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
asciende a 98.004 espectadores.
yakalayabilir. Milan değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Rice hedefini bulamadı. Sıyrılabilecek mi? Ve topu tekrar kazanıyorlar. Kane. Eden Hazard kurtulmayı başardı.
Pedro Malheiro. Pedro Malheiro günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. Rice. Ve top uzaklarda. Serginho. Tadic sürekli savunma hattında açıklar arıyor. Aradan bir pas. Büyük şans. Büyük farklı dışarıda.
Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor. Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Top şimdi Harry Kane'de. Şut mu geliyor? Ve vurdu.
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyordu. Öyle de yaptı.
Dunk. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. İlerleyecek bir yol buldu. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Declan Rice şimdi aldı topu. Top şimdi Harry Kane'de. Messi.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Çok güzel oynadı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Tam da istediği yerde. Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler.
Görünüşe göre oyunu soğutma planı emri tüm takıma ulaştı. Mantıklı olan da bu zaten. Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Orta gönder. Büyük şans. Ve gol! Bu nasıl bir yetenek? Değerli, çok değerli bir gol. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Sıra dışı bir performans. Enfes bir dokunuş geldi.
Böyle toplar genelde uçup gider ama o sanki her gün böyle gol atıyormuş gibi attı.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Pedro Malheiro. Orta fırsatı. Pas isabetsiz. Güzel bir pas geldi. Fırsat yaratabilir.
Habrá 2 minutos de descuento.
Pedro Malheiro. Tadic. Kenan Yıldız. Pedro Malheiro içeri sürmeyi deneyebilir. Declan Rice şimdi aldı topu. Kaleyi deneyecek. Bununla beraber maç sona eriyor. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden